Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine çok çok kaliteli bir soruyla sizlerin karşısına çıkmış bulunmaktayız. Bak, fotosentezin ışığa bağlı reaksiyonlarında gerçekleşen olayların meydana gelme sırası nasıl olacaktır demiş. Bak şimdi mevzu şu, hemen yazalım. Işığa bağlı reaksiyonlarında gerçekleşen suyun fotolizi, fotosistem ikinin elektron kaybetmesi. Bak soruya, bak soruya yamul, ondan sonra ben çözeyim güzel, tamam mı? Bakıyoruz şimdi, geldim bir. Aydınlık evre reaksiyonları. Önce fotosentezin iki tane birbirini takip eden reaksiyonlar dizisi olduğunu biliyorsun. Şurası aydınlık evre veya ışığa bağımlı evre. Burası karanlık evre, ışıktan bağımsız evre. Aydınlık evre grana, karanlık evre stromada giriyor. İşin içerisine aydınlık evrede su giriyor. Açığa oksijen çıkıyor. Oksijenin kaynağı su, bunu öğrendik. Ve aydınlık evrede on sekiz tane A T P, on iki tane N A D P H iki meydana geliyor. Bu kazanılanın hepsi karanlık evreye gelir. Karanlık evrede işin içerisine karbondioksit girer ve açığa glikoz çıkar. Bak gördün mü abicim, işte fotosentez dediği yapı bu. Şimdi ben size bu suyun fotolizinin gerçekleştiği devirsiz fotofosforilasyonu anlatacağım. Devirsiz fotofosforilasyon. Bak mevzu şu. Bir. Ne oluyor biliyor musun abicim? Devirsiz fotofosforilasyonda şurası klorofil A, B, burası klorofil A. Yani pigment sistemi iki, pigment sistemi bir veya fotosistem iki, fotosistem bir. Mevzu bu. Tamam mı? Bak şimdi aynı anda şöyle ikisine de ışık geldi. Bak ikisine de ışık geldi. Hemen ışıkları alır almaz bu ikisi koptu. Özellikle buradan bak bu özel, bu koptu, tamam mı? Bu elektronunu hemen fırlattı. Emdiği anda fırlattı. Yakalayan kim? Ferrodoksin. Bak şimdi ferrodoksin yakaladı. İndirgendi, verdi, yükseltgendi. İki tane N A D P burada kaldı, bekliyor. Şimdi bak bunun elektron açığı doğdu mu? Doğdu. Bunun elektron açığını, yani pigment sistemi birin elektron açığını pigment sistemi iki karşılıyor. Tamam mı? Bak ne yapıyor? Pigment sistemi iki hemen elektronunu fırlatıyor. İşte yakalayan ilk elektron alıcı. Buradan işte plastokinon, sonra sitokrom, sonra plastosiyanin, ismi hiç önemli değil. Sonra elektron böyle aktarılmış oluyor. Bak şimdi o zaman klorofil A'nın elektron kaynağı klorofil B midir? Eyvallah doğrudur. Pigment sistemi birin elektron kaynağı pigment sistemi iki midir? Eyvallah doğrudur. Şimdi bu kaybettiği elektronu aldı. Ama bu eleman ne olacak? Bak bu eleman elektron kaybetti abiciğim. Bu elemanın elektrona ihtiyacı var. İşte o anda suyun fotolizi hemen imdada yerleşiyor. Suyu böyle ışık yardımıyla bir parçalıyorsun. Açığa ne çıkıyor? Elektron çıkıyor. Açığa hidrojen çıkıyor. Açığa oksijen çıkıyor. Tamam mı? Bak ne oluyor biliyor musun? Bu oksijeni atmosfere veriyorsun. O zaman atmosfere verilen oksijenin kaynağı su. Bak hemen bunu öğrendik. Sonra geliyorsun. Bu hidrojeni alıyorsun. Buraya gelip yakalıyorsun. N A D P H ikiyi açığa çıkarıyorsun. on iki tane çıkacak ya, bak buradan çıkardım bunu. Sonra bu elektronu da alıyorsun. Geliyorsun. Buraya veriyorsun ve bunun elektron açığı kap- kapanmış oluyor. Yani ilk önce elektronu fırlatırsın, elektron açığında olur. Sonra gelirsin suyu fotoliz edersin, elektron buraya gelir. Sonra da abicim direkt olarak e, elektron açığını kapatmış olursun. Mevzu bu kadar basit, tamam mı? Yani sıralamaya bakacak olursak önce fotosistem ikinin elektron kaybetmesi birdir. Elektron kaybettikten sonra suyun fotolizi iki olacak değil mi? Su hemen fotoliz edecek. Sudan gelen elektronlar buraya gelecek ve fotosistem ikide elektronunu almış olacak. Yani doğru cevap iki, bir, üç olarak çıktı karşımıza. Al sana Ceyhan şıkkı. Çok çok kalite bir soru döker. Net döker abicim, tamam mı? Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.